Ayakla bile sekmeyen silah özel hassasiyet ayarladım. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü aralarda çok önemli konulara değiniyorum. Ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi nokta atışı hassasiyetlere geçelim. Dostlarım bütün hassasiyetlerin hepsini tek tek ayarladım zaten ama size kısa bir şekilde nasıl ayarladığımdan bahsedeyim. Hangi ayar ne işe yarıyor onları beraber keşfedelim. Size göstereyim. Daha sonra belki ileride değiştirmek istediğiniz olur. Arkanıza yaslanın ve izleyin. Şimdi hassasiyetle geldik. Bu hassasiyeti direkt 300 aldım bakın. Ne işe yaradığını beraber keşfedelim. Dürbünsüz dedik. Bakın ne kadar hızlı dönüyor. Kontrol edemiyorum. Direkt ben bunu 120 civarına alacağım. Nasıl kontrol edeceğim beraber bakalım. Mesela 120 civarına aldım. Çok güzel bir şekilde kontrolü sağlayabiliyorum gördüğünüz gibi. Sağ baş parmağımla adama odaklanmada falan hiçbir sıkıntı yaşamayacağıma eminim. Daha sonra bunu geçelim. Bu yani buradaki hareket hızımızdı. Ya da gelin lazere bakalım. Mesela lazeri 300'e alalım. Gidelim şuradan bir lazer alalım çok hızlı bir şekilde. Aldık. Taktık. 300'e almıştık. Ne oldu? Bakın buradaki hızı hiç kontrol edemiyorum. Yani bu ne? Adam odaklanmamızda eğer jiroskopsuz oynuyorsanız size çok güç sağlayacağına emin olun. Bunun hakkı ne peki? 100 civarına alalım bunu. 99-100 civarına. Bakın. Adam odaklanmakta hiçbir sıkıntı yaşamayacağım. Refleks atmakta hiçbir sıkıntı yaşamayacağım. Mesela buradan gelip buna döneceğim. Nasıl yapacağım bunu?
Gördünüz mü? Çok basit bir şekilde bu bunun kontrolünü sağlıyor. Ben hepsini tek tek ayarlayacağım. Hiç canınızı sıkmayın. Sadece ufak bir gösteriyorum dediğim gibi. Şimdi hassasiyetlerden ateş etme animasyonu hassasiyeti var. Bu ne? Bizim sprey atmamızda çok avantaj sağlayacak. Mesela 3x, pardon, lazeri 300'e alıyorum. Ateş etme animasyonu ne işe yarıyordu? Direkt dürbünü açtık. Sıkarken ne olacak? Bakın ateş ederken hiç kontrol sağlayamıyorum. Çünkü bu ateş etmenin hızını etkiliyor bu. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? Direkt hassasiyetlerden bunu da bir test edelim şöyle. Hadi 125 civarını alayım. Daha sonra buradan test edeceğim. Çok iyi değil mi? Yani burada ateş ederken aşağı doğru çektiğimde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şu an jiroskop hassasiyetindeyiz. Eğer jiroskopunuz varsa kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Hem yakın temasta hem de uzak mesafede sprey atarken size çok katkı sağlayacak dostlarım. Jiroskopu ben yakın temasta her zaman 400'de oynuyorum. Silahtan silaha göre de değiştirebiliyorum bazen. Çünkü adamla karşı karşıya geldiğimizde bize daha çok avantaj sağlıyor. Jiroskopu 400 aldığımda bakın böyle kolay bir şekilde hareket ettirebiliyorum. Jiroskopu bilmeyenler varsa adamlara nasıl odaklanacağım ona bakalım. Jiroskop şart mıymış değil miymiş siz karar verin. Çok basit bir şekilde yakın temasta hepsinin hakkından geldik. Jiroskopu mesela sprey atmakta ne gibi bize fayda sağlayabilir derseniz, mesela 3x'i 400'e çektiğimde nasıl oluyor? Şuradan 3x'i alalım. Bakın çok hızlı bir şekilde hareket ettirebiliyorum. Sprey atmak da bize nasıl bir katkı sağlayabilir derseniz, yani böyle böyle eğdirerek sıkarsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Sprey atmakta bu güzel bir avantaj sağlıyor. İkinci olarak da sprey atmakta mesela çok jiroskop kullanmak istemiyorsanız bu sağ baş parmağınızla aşağı doğru çekmeniz ve öyle ateş etmeniz lazım. Yani böyle dostlarım. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi bütün ayarların hepsini size göstereceğim. Daha sonra kullanın ve test edin. Yoruma mutlaka yazmayı unutmayın, tamam mı? Dostlarım bütün hassasiyetleri tek tek ayarladım gördüğünüz gibi. Otomatiğinden keskin nişancısına, nişancı tüfeğine, hafif makinelisine, pompalısına, makinelisine, tabancasına her şeyi tek tek ayarladım. Gerçekten 4 saatim gitti. Bu videoyu da atmamla beraber belki de 7-8 saatim gidecek. Umarım sevmişsinizdir. Şimdi de hassasiyet kodumu göstereceğim. Bunu direkt telefonunuza kopyalayın. Instagram'dan Hikaye olarak bir hafta boyunca paylaşacağım bu hassasiyet koduna özel. Oradan da takip etmeyi unutmayın ama abone değilseniz gerçekten abone olursanız çok sevinirim. Yani ayağımızla hassasiyetimizin gücünü kanıtlamaya çalıştık. Daha ne yapalım? Umarım kullanırsınız, seversiniz. Bir like'ı da yorumu da eksik etmezsiniz diye düşünüyorum. Ha bu arada isterseniz ekleyebilirsiniz. Bundan sonra kabul edeceğim. Belki beraber maç çıkartırız takipçilerimle. Maç güzel olmaz mı sizce de? Kanalımıza atarız. Her hafta böyle bir etkinlik yaparız. Ne diyorsunuz? Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet. Biliyorsunuz ki ben video sonuna kadar izlediyseniz arada sürpriz yapmayı çok seviyorum. Ve sizler için hazırladığım çok güzel bir video var. Bu son videomu kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten sizin oyunculuğunuza oyunculuk katacak. Refleks atacaksınız, hızlı hareket edeceksiniz ve her şeyin doğru kullanımını hazırladım. Sizler için dostlarım. Onu kısa bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Daha sonra bunların hepsini bir araya getirin ve oyuna girin. Ondan sonra sizi kimse tutamayacak. Bundan emin olun. Şimdi izleyelim mi? Üstüne adam geliyor. Ne yapacağını şaşırıyorsun. Bunu yap. Bu hareket düşmandan her zaman önde kılar. Arkandan vuranlara inat. Bu hareketi yaptıktan sonra onlar artık yok olacak. Saklanarak vuruyorlar. Yeterince hızlı değilim. Adamlar yamyam gibi oynuyor. E-sporcular bile bu hareketi yapıyor. En sık yaptığınız hata işte bu. Artık her şeyden sıkıldın mı? Ölmekten sıkıldın mı? Bu gösterdiğimi yaptığınızda yamyam gibi olacaksınız. Size söz. Sonuna kadar izlemeyi unutma. Hepsini beraber halledeceğiz. Bu videoyu izlediğine göre gerçekten çok ihtiyacın var biliyorum. Şimdi başlayalım.